Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün Analig'in bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Acaba kaçıncı bölümündeyiz? Başlıktan siz zaten görürsünüz. Şu an arkadaşlar o kadar heyecanlıyım ki kaçıncı bölüm olduğunu unuttum. Ama büyük ihtimalle ya 6. ya da 7. bölümlerindeyiz. Bugün arkadaşlar yanımda gördüğünüz üzere İsmail yok. İsmail'cim gitti arkadaşlar. Yani şöyle gitti. Gitti derken size nasıl anlatayım bilemedim arkadaşlar. Arkadaşlar İsmail'le uzun zamandır video çekemiyoruz şartlardan dolayı. Ben de sizin analiksiz kalmanızı istemediğim için, gönlüm buna razı olmadığı için sizin için video çekmeye karar verdim. Bir şöyle zamanı ileri alalım. Arkadaşlar gördüğünüz üzere bir Antalya Spor'la maç yapacağız. İnter'le maç yapacağız. Diğer bölüm ise derbi maçımız var. Takımımızı hem ona ayarlayacağız. Geçen de Ankara Gücü'yle maç yapmıştık. Kenan Yıldız da orada golünü attı. Şimdi ben arkadaşlar birazdan antrenman planı kadroyu ayarlayacağım. Antalya maçına geçeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Bu bölümde bizi neler bekliyor göreceğiz. İzlemeyi unutmayın.
Arkadaşlar neler olacak göreceğiz Antalya Spor maçını da.
İzleyin.
Bu arada hem teknik direktörü hem başkanınız olarak da devre arasında arkadaşlar yapmamı istediğiniz transferleri yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada kanala da abone olabilirsiniz. Her aboneniz beni çok mutlu eder. 7000 küsur aboneyi geçtik. Aboneyi geçtik. Aboneyi geçtik arkadaşlar, 7000 küsur abone. Yani beni mutlu edin, abone olun. Hepinizi çok seviyorum. Bunu da dile getirmek istedim. Bu arada arkadaşlar Antalya Spor'un böyle bir takımı var. Çok iyi bir takım değil. Bakalım ne olacak. Bizim arkadaşlar bir dahaki maçımız şey olduğu için, Şampiyonlar Ligi olduğu için iyi, mesela Ronaldo'yla başlayalım. Şeşko'yu Şampiyonlar Ligi'ne maçını saklamak istedim. Orta saha olarak Mendy'yi oynatacağımı düşünmüyorum. Pardon, yanlış yaptık. Pardon, Sanchez oynatacağımı düşünüyorum. Bu yüzden de oraya Maino'yu aldım. Defanslarımızın da Badiashile yerine orada Ferreira'nın olmasını istiyorum. Tecrübe kazanmasını istedim. Bizim böyle bir kadromuz var. Onlar Antalya Spor'un da zaten daha demin kadrosunu gördünüz. Bakalım ne olacak.
In imperious form and the leading marksman in the league.
Hasan Bolonga Süper Lig'de bir gol kralıymış.
Can he add to his total today on EA TV?
Ona bu maç gol attırmayacağız. Neden gol kralı onu da söyleyeyim. Geçen sene arkadaşlar Ronaldo gol kralıydı geçen sezon.
Welcome everyone on a perfect night for football with the floodlights beaming down. I'm your match commentator Derek Ray, and sitting alongside me, the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson.
Messi. Çok koşmanıza gerek yok.
And we've got what we hope will be exciting league action coming Up for you.
Oba gitti.
Stuart, what are you expecting?
Bunlar benim asıl adamlarım arkadaşlar.
Thanks, Derek. Well, both managers will be reminding their players of starting the game quickly, pinning the opposition.
Maino'yu dediğim gibi.
Oh, big chance.
Oo, Asombola gidiyor.
The net is staring him in the face.
Asombola gidiyor. Kaleci Muslera.
And what a magical save it was.
Son anda aldı köşeden.
Well, they won't get too many opportunities today, so they have to capitalise from set pieces like this.
Milen kule gibi adam. Bunları bizim arkadaşlar size eksiklerimizi söyleyeyim.
Looking to cut inside.
Bir tane stoper lazım.
Will he shoot? The fans hope so. And denied by the post. And the keeper's hand does the trick.
Muslera ne yaptı? Arkadaşlar İsmail'e laf ediyordum da kendim de oynayamıyorum.
Well, he stopped them in their tracks.
Böyle bir alışma dönemi ama.
Well, they've started the game really brightly, and that was so close to taking the lead.
Bu nereye gidiyor? Zaten gördünüz değil mi arkadaşlar gittiği yere?
Well, you can probably see why we're focusing on this fellow as one to watch.
Walker. Ronaldo kaçıyor. Ronaldo. Ronaldo.
Stuart, in particular, what do you expect to see from him?
Well, Derek, what confidence he's playing with at the moment. Second top.
Maino ve gol. Manchester United'lı Maino. Manchester United'dan ilk kiralık aldık. Beğeneceğiz mi diye çok beğendik. Şimdi kendimiz aldık arkadaşlar. Görüyorsunuz zaten klasını konuşturuyor Maino.
Well, I have to say, this is a really good goal.
Ama Maino'yu tekrardan Mo'ya çevirmeniz lazım.
Just watch his technique here. He just hits through the back of the ball with such power.
Ben öyle düşünüyorum. Maino ilk golümüzü attı.
There's no stopping that.
Antalya Spor karşısındaki ilk golümüzü Maino kaydetti.
Assombalonga.
Bakalım biz ne yapabileceğiz. Oba, aldım aklını Ferreira.
They couldn't keep possession.
Ferreira alırım aklını.
Decent looking pass.
Hadi be. Oy Ronaldo. Ronaldo yürü. Ronaldo yürü.
Ronaldo.
Ronaldo. Offside.
Real chance. Well, he could have put it away again, but credit to the goalkeeper.
Offside yok. Offside zannettim.
Well, the way he's playing, he's surely going to get his second goal soon here.
Abi Messi kullanır toplar, Allah Allah. Arkadaşlar bizim biliyorsunuz ki bir taktiğimiz vardı. İsmail'le onu yapıyorduk.
And decided to go short with this one.
Aynısını ben şimdi tek başıma da yapmaya çalışacağım. Şimdi Messi, Messi, Messi.
Well, with tackling like that, the onus is on the referee to take action, potentially.
Golümüzü alalım şimdi. İnşallah yakındır ki gol atabiliriz. Abi bir git Messi. Burada Ronaldo ile Messi varken sen kimsin? Messi bu. Ayak dışıyla falsolu. Şöyle aynen. Ama şöyle. Aynen. Az bastık ya.
The free kick, and the keeper took it cleanly.
Az bastım ya. Çok az bastım hem de.
Messi. Oh, really commanding goalkeeping.
Messi yerden sert bırak. Ya bunlar dünyanın en iyileri adamlarının son dönemlerini yakalayabildik sadece.
Well, they fancy a short one.
Bak. Bak Messi mesela.
And Lionel Messi has turned infield, looking for someone to play it to.
Hop. Hop.
And a goal to increase their advantage 2-2 overall.
Yani bu abi klas bu ya.
That little bit of a cushion.
Tık tık tık.
Now it's all about getting the concentration.
Ya sağ beke gol attırdık düşün. Bak bak. Ya şu ya.
Well, here we can see it again. Messi's done really well to pick out a teammate here, and the finish is just as good.
Tık tık da tık tık ya.
That's an excellent goal.
Ya İsmail arkadaşlar bunda sprint atmaya çalışıyordu.
So back underway with the scoreline standing at 2-0.
Ya Messi artık arkadaşlar o kadar hızlı bir adam değil.
Well, the stoppage time situation, 1 minute here.
Bu arada arkadaşlar Messi ve Ronaldo mu videosu yapmıştım. Herkes Messi'yi seçmişti.
Well, the managers will now deliver their half-time team.
Onu arkadaşlar bir daha değerlendireceğiz. Yani herkes pardon Ronaldo'yu seçmişti.
So back underway and an intriguing second half in prospect.
Bayağı bir çoğunluk böyle 7-8 kişi 30 kişi yorum attıysa arkadaşlar 20'si Ronaldo'ydu, onu Messi'ydi. Öyle hatırlıyorum. Hop. Hop Antalya Spor.
Strong but fair tackle.
Hop. Hop.
Could be threatening. And Ronaldo just needs to remain level-headed. Must finish. Oh, the referee points to the spot.
İndirdiği yeri görüyorsunuz değil mi?
Penalty. And the goalkeeper sees yellow for his intervention on that occasion.
Geçip bırakayım dedim de. Bak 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 diyeceğim. Oğlum ben yokum. Lan oyun bug'a girdi.
An opportunity for
Güzeldi ya.
And confidently converted.
Ronaldo. Penaltıları her zaman Ronaldo. Frikikleri her zaman Messi'ye kullandırıyorum. Ya ben Şampiyonlar Ligi'ni merak ediyorum. Inter'i yenebileceğiz mi ya?
Well, when you see it again, the goalkeeper does everything right.
Orada çok heyecanlıyım. İnşallah yeneriz.
He decides which way to go. He chooses the right way, but he actually dives over the top of it and the ball goes underneath him. He's really unlucky.
Hop.
Assombalonga.
Hop.
Oh, the threat is there. The defender put in the challenge, and it might be a red card.
Abi Similink indirdiğin yere bak. Kırmızı mı?
And the referee didn't have much choice.
Kırmızı verdi abi.
A sending off it is.
Düşünebiliyor musunuz ya?
Yeah, no complaints there. That's a sending off all day long.
Sadece ayağına dokunup kaymadım bile. Ya yürü git.
Well, the outcome is a free kick here.
Hakem.
And a substitution in the offing.
Mehmetcan Aydın'ı alalım. Oyuna. Mehmetcan Aydın nerenin topu? O da Antalya Spor'un topçusuydu diye hatırlıyorum Mehmetcan'ı.
Went in strongly to win the ball.
Oradan Schalke'ye falan.
Might work out. Some of the fans are screaming, have a go.
Hop.
Chance maybe. And holding on to it at the second time of asking.
Sakin ol Musluk. Şöyle Renato'ya doğru oynadım. Hop.
Ronaldo
Messi. Messi. Alvarado. Alvarado. Meksikalı yıldız.
likes to run with the ball at his feet, but timely defending when it mattered.
Lan sizin var ya yapacağınız iş. Oo bak. Tık. Of. Of.
Well, he has the measure of his man.
Of. Aa manyak geldi.
And the goalkeeper has outdone himself with that save.
Adam sağ ayağıyla bile nasıl plase atıyor ya. Bak. Messi geliyor bak. Ronaldo Messi paslaşması.
They're going for the short one. Took a really smart piece of defending to stop them.
Abi gerçekten Ronaldo ve Messi aynı takımda olsaydı ne olurdu ya?
Well, Derek, this has been a really good performance, as you can see. They've created numerous chances. They're winning the game comfortably.
To be applauded. Oh, is he going to be punished here?
Hop.
And there it is.
Ya yaptığı hatayı gördünüz.
The goal. Proceedings. They haven't been at the best. So there it is, 3-1 the current scoreline here.
Konuk takımda bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu
Well, totaling up all the stoppages, we'll have 2 additional minutes. This looks more than decent.
Bu sefer faul yaptım işte. Verseydim buna kart.
And so the final whistle here, the visitors come out on top, Stuart.
Ve 3-1 kazanıyoruz. Süvari Gücü Spor 3-1 kazanıyor.
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it?
Ya taraftarlar bakın ben sahadayım.
I thought they controlled the middle of the park well. Going forward, there were some really nice, incisive plays.
Antalya Spor'un antrenörüyle bir selamlaştım dedim. Kazanacağız yani. Arkadaşlar İnter maçı bakalım ne olacak. Inter'in kadrosunu çok merak ediyorum. Transfer dönemi biliyorsunuz bu sezon oldu. Kimler gitmiş kimler gelmiş onlara da bakacağız zaten. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Bakalım Messi uyguladığımız antrenman hem işe yarayacak mı onu da öğrenelim. Puan durumu olarak şu an 3.'yüz. Şu an arkadaşlar çıkamıyoruz. Bu arada arkadaşlar sistem eski sistem. Yani FC20 bu sene için yeni bir o 35 takım mı ne vardı? Mesela öyle çıkmaya çalışıyorlardı üst tura üst tura. Bu bir grup aşaması. Direkt eski sistem, haberiniz olsun. Bir dakika bir geri gelebilir miyim? Maç öncesi raporu Yusuf En-Nesyri'yi almış İnter. Akser var mıydı bilmiyorum. Kalan bir de Varan gelmiş. Bayağı adam transfer etmiş İnter. <clears throat> Bakalım ben bir Varan'a bir düşkünlüğüm var. Almak istiyorum Varan'ı. Bakalım ne yapacağız. Messi ikinci yarı sokmak zorunda kalacağız mecburen. Onun için Maino'yu ben orada oynatmak istiyorum Messi'nin yerine. Aynı güçte. Bence Messi hiç ikinci yarı sokmayalım arkadaşlar. Ben kadroyu ayarlayıp maça geçeyim. Takımımızı ayarladım arkadaşlar. Gördüğünüz üzere birazcık yorgunlar var ama hiç sıkıntı yok. Sadece en çok yorgun olan Messi. Messi daha az oynatmaya çalışacağız. Yani çok pas atmasını yani sadece pasla oynayacak. Çok speed'e dayanıklılık içeren aktivite Messi sokmaya çalışacağız. Sadece pas, şut, pas, şut.
İnşallah yorulmaz Messi öne geçene kadar. Öne geçtikten sonra zaten sıkıntı yok. Ama İnter 5'li defans oynuyor. Bakalım ne olacak. Ve Messi
You know, when the draw for the group stage was made,
<coughs> görüntülerde arkadaşlar.
very best in Europe, and it has pride of place on the fixture list.
Onlardan da Lautaro Martinez'den çok korkuyorum.
We have all the action for you live on EA TV.
El Nesri'den çok korkuyorum. Hadi bakalım maçımıza başlayalım.
Good evening on what is, I regret to have to report, a pretty unpleasant night.
Benim bu laflarım da meşhur doğru. Çok güzel
The rain has been lashing down here. I'm Derek Ray in the commentary position, and I'm joined for analysis by Stuart Robson.
bir maç. Abi Messi.
And we've got Champions League group stage fare on the menu.
Korkuttun reis beni.
Stuart, your expectations?
Elliot. Elliot orada yapılacak hata mı?
Well, this is such a vital game, Derek. If they don't win in front of these fans today, they'll be in a very difficult position going forward.
Yusuf En-Nesyri. Keeper did his job to begin with.
El Nesri. Hop. Hop. Hop.
Inter's lineup is as follows.
Alvarado da. Alvarado da.
Yann Sommer is the goalkeeper. Rafael Varane plays alongside Benjamin Pavard in central defence.
Çok iyi çıkardı. Hop. Çok iyisin.
And the tactical configuration has two players in attack from the very outset.
Elliot. Elliot. Hadi bakalım Şampiyonlar Ligi grup maçı. Süvari Gücü için büyük bir başarı. Geçen sene Avrupa Ligi şampiyonu olmuştu Süvari Gücü.
Dumfries.
O videoyu da izlemediyseniz izlemeyi unutmayın.
Martinez. Really clever pressing. Chance here.
Hayır.
Ball is loose.
Hop. Gol yok, gol yok, gol yok. Hakan ne yapıyorsun oğlum?
And struggling to get the shot off.
Dost musun düşman mı lan?
Well, there is the opening goal. The pressure finally telling, and they get their due reward.
Yediğimiz gole gel baba ya. Oo.
So the match has restarted, 1-0 here.
Hakan Çalhanoğlu'nun dost mu düşman mı belli değil ya.
Cristiano Ronaldo.
Tık. Tık.
Definitely look as though they want to make this move count.
Tık. Messi.
Lionel Messi!
Messi! Hemen karşılığını veriyor Süvari Gücü Spor.
What a contest this
Hemen karşılığını veriyor Süvari Gücü. Hayırdır? Messi yaptı o ikonik hareketini.
Well, this is worth seeing again.
Ronaldo şurada iki kişiyi oyundan alt etti.
Just look how Ronaldo goes beyond his man, and then it's a clinical finish from Messi.
Messi de sağ köşeye.
The outcome was never in doubt, was it?
Kalecinin solu benim.
You just knew he would score from there.
Sağ midem ağrıyor şu an. Kusura bakmayın.
Çalhanoğlu.
O bir Çalhanoğlu, yemin ediyorum dost musun düşman belli kanka.
Yusuf En-Nesyri.
Hop.
He's managed to lose his marker. He's in with a chance.
Hop.
Terrific piece of anticipation.
Ya senin var ya vereceğim takımın ağzını ettin ya.
Just look at the celebrations.
İlk golü de senin yüzünden yedik. İlk gol de bunun yüzünden yedik ya.
So on with the match. 2-1 is the scoreline. What's going to happen next?
Hop.
Seyircilerimizin dikkatine. Stadyuma yanıcı ve patlayıcı madde sokulması tehlikeli ve yasaktır.
Hop.
Well, that's how to keep the opposition at bay.
Ya bu da pası verecek. FIFA'da da bu özelliği sevmiyorum. Tık ver baba pasını ya. Bu da koşmayalım bak.
Çalhanoğlu.
Ya Elliot var ya, ağzını edeyim senin, tamam mı?
Barella.
Elliot Anderson.
Dumfries. Crossed into the penalty area.
Badiye.
And the problem not completely solved.
Ha, çok iyisin. Elliot var oğlum orada, nereye yiyor?
Well, they can't quite take advantage in the end.
Makine makine.
Ronaldo, and just blotting out the danger.
Keşke normal pas atsaydı. Kara pası bir alta yaramadı.
Well, inching towards half-time, and probably fair to say the fans were hoping for a little bit better than this.
Hadiye.
Stuart, your thoughts?
Hadi.
Well, it's been a good game so far, and they've played a big part in that.
Kaçırmaman lazım onu. Yandık yandık yandık. Vallahi yandık.
But if they are to get back into this, they need to be more disciplined defensively. They've just been too open at times.
Oh, opportunity here, Stuart. Well, misfiring without any shadow of a doubt.
Çok çok şey. Maç bitecek zaten. İlk yarı bitecek şimdi. Ya orada bak bütün motivasyonu bunlar kaçırıyor arkadaşlar.
Is that for the first time?
Gördünüz. Uzaklaştırmaya basıyorum, sağ öndekine pas veriyor. Saçım bozuksa kusura bakmayın.
And the ball is moving again.
Yeni duş aldım.
Inter with the lead, but no room for complacency.
O yüzden de bir düzeltemedim. Düzelmedi yani.
And a strong tackle.
Pereira çok iyisin. Tık. Tık.
Oh, what an opportunity.
Ronaldo'nun attığı çalıma.
It's got to be. Oh, he stopped it.
Ulan, ulan Sommer, ulan Sommer.
Well, I thought that would be a goal, but what a save.
Yok, Messi çıkartmayacağım.
Great reactions. Well, just listen to the crowd. They know this is a big chance to equalise.
Offside, offside, gerizekalı.
And the verdict of the officials is offside.
Mal.
Well, he just gets caught ball watching here. Needs to be more alive, work harder to keep onside and be ready for the chance.
Elliot koş koş.
What a performance of real zest and excellence from Hakan Çalhanoğlu. Sum up his contribution for us. Oh, the threat is there. That is tackling of the highest order.
Yürü lan Alvarado. Alvarado. O of. İçinden geçti, içinden.
He's found a pocket of space. But the danger averted for now.
Oğlum nereye pas atıyorsun ya? Altta.
I think you've got to conclude that was good refereeing.
Ya ne faulü hakem?
A free kick in the end after initially playing advantage, but it just wasn't there.
Messi yine çıkarmayacağım çünkü güveniyorum Messi.
And time for the change now.
Kum altına pas at. Pas pas önde pasarsak alabiliriz. Pasarsak ne ya?
And they need to get tighter here.
Hop. Ya Rıdvan öldürdü.
And delivered into the box.
Öldürdü vallahi Rıdvan öldürdü.
Well, I suspected that might be difficult for the keeper, but I was wrong.
Vur. İleri vur.
Lionel Messi.
Elliot. Elliot. Elliot.
Considerable momentum. The tackle completely mistimed, and you would expect a booking under the circumstances.
Ya yuh yuh, adamın amel defterini kapattım be hakem ya. Ronaldo sen de sakin ol oğlum ya.
Well, the referee not messing about.
Yeniliyoruz da yani yok.
He's cautioned him.
Well, it had to be a yellow card, and he knew it was coming.
Yürü ver.
Elliot Anderson.
Elliot eğer altın bir şey var ya. Ben bunu nereden aldım?
Anderson.
12 milyonuma yazık ya.
Well, the fans really want him to shoot. Magnificent challenge to win it back. And into the last 15 minutes of action.
Pereira. Oğlum El Nesri'yi tutamıyoruz ha.
Well, possibilities inside the box. Still looking for space.
Hop. Ya yürü git, nereye atıyorsun?
Well, in the opinion of the referee, that is a penalty.
Penaltı mı?
To extend their lead here.
Hakem gözünü seveyim, ne penaltısı?
And there it is! Perfectly executed. So back underway, 3-1 the score.
Penaltı verdi arkadaşlar, gördünüz mü?
Making a bit of headway. Messi. And in the right position to read it.
Attı pasa bak. Messi de sapıttı. Yoruldu ya.
Martinez. The referee correctly decided to play advantage.
Hadi be, comeback gelir mi be? Biz birine yenilmiş miydik?
Yusuf En-Nesyri. Martinez. Shot attempted. What a block!
Hadi yeşille ayağının var ya ayağın.
2 minutes of stoppage time coming up. And nicely over the top.
Geç. Hop. Ya gidin arkadaşlar ya.
And that is the end of the game. It goes into the history books as a home defeat.
Gerçekten verdiğim emeklere arkadaşlar bunu söylemek istiyorum.
Well, no points after 4 games, and I'm not sure they've deserved to get any.
Yazıklar olsun bu takıma.
They'll need a massive improvement going into the next couple of games.
Hakeme de yazıklar olsun. Onu da söylemek istiyorum.
I can't see a way forward for them.
Yani olmaz ya. Ya gerçekten yani orada oynuyoruz.
Spectacular contribution from Hakan Çalhanoğlu. So great to the game, so very capable.
Hakan Çalhanoğlu, bir tane Hakan Çalhanoğlu'yu Elliot veriyor. Şu röportajımızı da yapalım.
Stuart, what did you make of his performance?
Ya gerçekten basına çok büyük şeyler konuşacağım ya.
Arkadaşlar Smelik sahada olmadığı için savunmada zorluk yaşayan bugünkü sonucu onun yokluğundan. Arkadaşlar Smelik'le bir alakası yok. Tamamen hakem hataları. Siz de gördünüz zaten, maçı izlediniz. Yani gerçekten şu an gerçekten yani sinirlen, video için yapmıyorum. Yani gerçekten sinirlendim. Ya bundan daha iyi olmuyor. Yani Smelik'le bir alakası yok. Orada Ferreira kaç tane top kaptı. Badiashile koluna bile çarpma. Şuraya çarpan topu çarpmamış bile. Oraya çarpmayan topu çarptı gösterip, yani Şampiyonlar Ligi'nde bunun yapılıyorsa, bu FIFA'da bile olsa bu yapılıyorsa, ya bu oyun kötü bir oyundur yani. İnter daha iyi bir takım mı? Kalıcı bir durumla alakası yok. Biz ilk 1-0'la başlamıştık. Pardon, 1-1 ile başlamıştık. Devam ediyorduk. Yani bir tane şanssızlık. Ondan sonra zaten motivasyonumuz kaçtı. Bir tane gol atsak bile çeviremeyeceğimizi biliyorduk zaten, maçın dakikası da zor kaldığı için. Olmadı. Yani Inter'in iyi bir takım olmasıyla alakası yok. Sadece şanssızlık. Yani evet, dediğim sorumluluk benim. Biraz dağınıktı takım. Dediğim gibi. Yani oyuna da dahil olamadık o bak. O konuda da arkadaşlar şöyle, yani ben Inter'den daha iyi top oynadım demiyorum. Eşit gibiydik. Biraz onlar iyiydi, biraz biz iyiydik. Ama hem gol kaçırmaları, o Ronaldo'nun karşı karşıya kaçırması filan, bunların hepsi bizim takımımızın kaderini etkiledi. Yani önümüzdeki ligde Galatasaray maçıyla tekrardan karşınızda olacağız bir dahaki bölüme. Derbi olacak. Kendinize de çok iyi bakın. Bu arada arkadaşlar Fenerbahçe'ye Gallardo'yu satmıştım. Daha uyum yapamamış. Yani Çalhanoğlu'nun iki tane golü, yani Türktür, saygım sonsuzdur. Biraz da role de kaptırdım kendimi. Yani bir sıkı kusur işlediysem, sizi üzecek yanlış bir şey söylediysem affola. Abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarzda analig videolarının gelmesini istiyorsanız beğeniyi abanın. Bay bay.